Hepinize selam arkadaşlar. BioShock Infinite'in altıncı bölümüyle karşınızdayım. Kaldığımız yerden buradan devam ediyoruz. Hatırlarsanız en son Elizabeth'in de e, güçleri iyice aşağı çıkmıştı diye hatırlıyorum ben en son.
To the sky Comstock bent his knee and saw with holy prophecy.
Şunu bir kullanalım da. Ve bizim geçmişimiz biraz biraz ee, gün yüzüne çıkıyordu.
Too rare is the man who takes a stand for God and sweetest fatherland. But here's the place where we revere the heroes of our city.
Oğlum birden fazla bir şey konuşuyor. Şu an kafam sikildi ama.
Tin Men, Booker. That's what Comstock will turn us into.
Hmm, sağlıklı.
Wires and gears to replace heads and hearts.
Oo, burada bayağı bir fight dönecek. Bak bizden gibi. Görüyorum görüyorum. Ya minigun'ı var kanka, böyle bir şey olabilir mi amına koyayım ya?
Aim for his gears!
Ha, ekstra hasar için sırtından. Ananı sikeyim, sen ne ara geldin?
You see, Booker?
Ha, öldüm lan.
Maybe you're the man I remember.
Bence şunların hepsi canlanacak tek tek ha.
Maybe not. It doesn't matter.
Ulan minigun'ını versene push.
Comstock took our stories and scrubbed away our soul.
Ben diyeyim bak, demedi demeyin.
He's coming for me.
Bunlar da canlanacak.
And when I'm gone, all that will be left is the lie.
Bak dakika bir gol bir demedi demeyin.
Just give us what we came for!
Okey. Şu anlık bir şey yok gibi görünüyor ama. Korkuttu bir. Ha, yok, makine tüfek için demiş, okey. Buradan nereye? Şu tarafta bir kapı var, okey. Şimdi gördüm.
Can you open this, Elizabeth?
Korkutucuydu. Vallahi korkutucuydu.
Let me have a look.
Sen bir bak bakalım. Buradan morumsu bir şey olmuş.
Got it.
Ne bu, Thanos'u mu gitmişler burada?
The whole place is ransacked. There ain't no shock jockey here.
Slate must have taken them.
Beş maymuncuk. Aç bakayım.
Elizabeth, little help?
Really? That little old lock. All yours. Want to hold on to this?
Teşekkür ediyorum. Teşekkür ediyorum.
Here.
Hop. Aldım.
Nice.
Şunlar canlanacak bu arada ya, net. Bunlar ne?
Is that?
Slate. He's here.
Slate'e boyun eğdir. Nerede tam olarak kendisi? Gideceğim mi buradan? Ha. Okey abi. Lan korktum pezevenk, korktum. Dökül lan paraları.
Güzel. Slate. You son of a bitch.
What is that?
Comstock ships.
Bir askerin ölümünü hak ediyoruz.
He's coming for Slate.
It was Slate who killed for his country at Wounded Knee. It was Slate who stormed the gates at Peking. Slate!
Slate!
Comstock's coming, Booker. But our lives won't satisfy him. Oh, no. He won't rest until he's turned us into tin. I won't let him. He took my past, but that's all he's getting from me.
Sadece pompalı ve bunu mu yapabiliyorum ya?
Just give us the vigor. We don't need to do this!
Here you go, boys. A soldier's death awaits.
Siz kaşındınız.
Is your heart in it?
Oo. İyi oturttum ha.
You're not the Booker DeWitt I remember. Tin Man!
Hmm, bir geçmişimiz var demek ki seninle ha.
Tin Man!
Gel gel. Gel la gel.
Booker, catch!
Eyvallah. Ee, bak bu biraz işte kötü oldu. İyi, seni erkenden hallettiğim iyi oldu. La dur. Sen de karga adam mı gördüm ben? Yanlış mı gördüm yoksa?
Taking cover!
Sen cover al lan göt.
Is that all you can muster, soldier?
E şunların sesi de çok tilt etti beni.
Come on now, DeWitt.
Ha, bu kapılar kapalıydı bak, açıldı.
Don't disappoint the boys!
En azından bir tanesi.
What is anarchy if not a knife in the back of our prophet?
Tuzak koydum oraya.
Reap what you sow.
Uuu, süper kahraman atlayışı. Havada H S atsaydım çok havalı olmaz mıydı? Ya tekrar olmaz. Siktir git şuradan.
Mercy belongs to the Lord.
Güzel.
Catch!
Appreciate it.
Teşekkür ediyorum.
Come on, DeWitt. Show me what you're made of.
Gel göstereyim gel. Göt. Öbür tarafta açıldı bu arada. Şuraya da şöyle atalım. Ha.
Boyun eğdir diyorsun da. Ha, sağdan soldan falan mı gideceğiz? Okey. Önce bir sol tarafı çekleyeceğim abi, sonra sağa gideceğim. Oradan çıkacağız demek ki bu işin içinden. Hmm. Oxfon. Para. Okey. Okey. Tamam, başka bir şey yok. Bu kadar. Tamam, artık oradan gidebiliriz. Merhaba. <clears throat> Ha, ne oldu? Bunlar adama mı dönüşecek? Hadi bakalım. Yo, dönüşmedi. Gelmeyelim diye tutmaya çalışıyor işte bunlar herhalde, değil mi? Evet, elektrik oluyor. Bunları öldürdüm. Birazdan geçer herhalde bu iş. Ha, patlatınca okey oluyor. Okey. Güzel. Bayağı iyi. Hadi bakalım. Şok Jockey'i Slate'den al. Hadi bakalım. Giriyoruz, hazır mıyız? Selamun aleyküm. Ha, burası da o demin açılacak dediğimiz yere geldi. Okey. Bu biraz baitimsi bir şey ama hadi bakalım.
You're not done here, soldier! Eat everything that's on your plate! Finish it!
Ha, öldür mü diyor? Hayır. Slate'i bağışla.
You're a tin man now! A tin man!
Şok Jockey. Yani şey işte. Elektrik plazmaydı. Güzel.
Press to shoot a bolt of electricity.
Tamam.
Hold and
Önünüzdeki bir düşmanı şoklamak için sağ tık falan tak. Okey. Ee, hı. Tahrip elektriklerle bağlantılıdır. Tamam.
You spared him.
It wasn't no mercy. Comstock's men will surely take him.
Yani evet.
Do you ever get used to it? The killing.
Faster than you can imagine.
Hadi bakalım. Ee, gondolu çalıştırmak için geldiğimiz yoldan geri döneceğiz. Ama umarım yolun üzerinde adamlar yoktur. Bir daha aynı yolda çatışmak sıkıcı olur çünkü.
Give all you got!
Allah'tan değil mi? Allah'tan dedim ki. Değil mi?
You know, those Vigors seem very powerful.
Belliydi ama yani.
I'll do what I can to keep you stocked in salts.
Teşekkürler.
Thanks.
Şu mekanlar bomboş geçiliyor ya. Koca koca mekan yapmışlar. Sadece gelip geçelim diye. Ne güzel amık. Ey Diablo. Heh, geliyor bizimki, dur.
Booker, I can tell what Seth said about you.
Öyle mi?
You showed me.
Lan sikim.
Sometimes you have to do what's necessary to survive.
Neyse yeniden bakalım.
There's survival, and there's finding pleasure.
Şu Armory'e bir gidelim bakalım neler var. Yok, hiçbir bok yok. Okey.
Booker,
Look, you seem like a decent enough sort. That said, less you know about me, the better.
Aynen. Birazcık tuz da alalım da. Nice. Artık bu tarz yerleri de açabileceğiz yani. O yüzden önümüze gelen yere e, şey harcamasak iyi olacak.
Too rare is the man who takes a stand for God and sweetest fatherland.
Tamam hadi gidelim.
Here's the place where
Ha, elektrik zaten daha az harcıyormuş.
of our city dear.
Evet, şu var bir de. Geçen bölümde almıştık galiba. Ee, bölgeyi terk et, evet. Meydana geri dönüyoruz. Dur bekle, ben seni halledeceğim.
I'll try to keep you stocked.
Ben mi saklanıyorum? Adama bak lan. Bu arada bir silahın da başarımını alınca shotgun'a veya makineli tüfeğe geçmek istiyorum. Ee, en azından başarım kovalayalım bir yandan da. Oh. İyi, bir iki yüz küsür para oldu. Güzel. Vallahi iyi. Tamam, başka bir şey yok ya yapılacak. Ha okey, bu var. Sivrisineği merak ettim,
There.
On it.
ne olacak? Ha, bunlara sıkacaktı, okey. İstemedim ya. Tamam, o da geliyor. Oo.
Rockets, watch out!
Open it.
Done.
Selamun aleyküm bro.
Made a run for it.
Go ahead.
Sure thing.
Şuradan aşağıya doğru gidelim. Ha tamam. Asıl amacım oydu da beceremedim ilk başta. Enti. Devam mıyız buradan? Herhalde devamız. Lan aynı yere mi gidiyoruz? Oo. Tamam, ölmemek için şuradan hop ters manevra. Hop. Tamam. Selam çocuklar. Oo, orada bir big guy da var.
I'll tear your head off!
Ammo, take it.
Bu elektrik bayağı güçlüymüş ha.
You need this.
Hop.
Much obliged!
Teşekkürler. Ne güzel ya. Cephane mazolu cephane atıyor. Ne oluyor lan? Yeah, tamam.
Are they all gone?
Ee, şunu bir değiştirelim bakalım. Biraz da bundan kullanalım. Buradan değil ama e, bir yerde beş lockpick'li kasa vardı. Ha, gerçi hala açamıyorum. Bir taneyle gelmişim. Okey. Yüklendi lan, bir yükleme oldu lan. Tamam, bunu zaten hallettik.
Mister DeWitt, I...
The name's Booker.
I'll be certain to attend to that distinction, Booker.
Heh.
When there's a moment when we're not being shot at. If you're interested, I spotted some supplies over there.
Teşekkürler. Bir de yardımcı oluyor ya.
What is anarchy if not a knife in the back of our prophet?
Hell yeah. Minigun'ı mı düşürdü?
They're all gone.
Sen ne diyorsun ya amık?
Come on up.
Oy. Roket atar kalsın abi. Onu sonra da bakarız.
To the sky Comstock bent his knee and saw with
Pompalı. Ha, onların başarımları duruyor değil mi?
an Eden floating in the mist, by man forsworn, by heaven kissed.
Neyse, minigun'um var amık koyayım. Uf, bir de geliştirmelerini falan yapsak bu ne olur ha. Vallahi. Ha, push burada. Hadi bakalım. Yine yapacağım mı aynısından? Hadi bu sefer bu tarafa yap.
I don't think I understand how you do what you do.
<laughs> Lan ne ara geldik ya?
These tears.
I always thought of them as
Otomat. Ee, şu an hiçbirine param yetmiyor. O yüzden bakmaya gerek bile yok.
When I was younger, I didn't just open the ones I found.
When I was younger
I remembered making them.
Making them.
diyorsun demek ha.
I could go wherever I wanted. I just wanted
Buralardan zaten geçmiştik. Şunlara bir bakayım iyi kötü ne var diye de.
To what?
I don't know.
My family?
Ha, okey. Oradan gidilecek.
How do you do that?
You hold on to this.
Whatever it is.
Dur.
You know how I said I had plenty of time to write?
Dur.
I tried to figure it out.
Lan para verecek kız.
I read literature on physics and other such things.
Alamadım ama.
Yeah?
Şurada bir yerde takılı
Take it.
And what did that teach you?
kaldı da o. Heh, tamam, arka başına da.
There's a world of difference between what we see and what is.
Güzel. Hadi şuraya bağlanalım gidelim.
Elizabeth!
All right.
Gondola jockey ile çalıştır.
There! That would...
There you go.
Nereye gitmem gerekiyor ki tam?
Go ahead!
On it.
Şurada bir ayrılalım bakalım. Okey. Şuraya mı gideceğiz ya? Dur bakayım. Aha, dur bakalım. Yeah. Güzel. Bura açılmıyor. Milletin evine girdik ama oo. Bu alanda bir tane şey var değil mi? Ee, nedir o? Kodla açılan bir yer gibi bir şey. Ne geldi? Hmm, okey. Şarjörünü değiştiririz. Eyvallah. Tesisatı alayım ben de kuşanmayacağım. Burası da açılmadı. Okey. Şimdi gitmem gereken yer aynen bu taraftan ileri. Ha, şuradan gondolu çalıştıracağız. Okey, hop. Oo, fena gitti canım ha. Harbiden fena gitti. Tık. Gondolu çağır.
The gondola's coming!
Yay.
He will abandon you, my sweet Elizabeth. Once he has what he needs, he will leave you alone. What else could you expect from a liar and killer of women?
Comstock.
Father, prophet, whomever you are, I'm leaving and there's naught you can do to stop me.
Oh, sweet child, that's where you're wrong.
Lan tercihsel Vox şifresini bul diyorsun da bunun bununla alakası yok abi. Şuradan da gidemiyoruz. Tamam. Şuradan geliyor demek ki sesler.
Booker, rockets!
Okey. Tam olarak nerede kendisi? Bunun hikayeymiş.
Hmm, peki. Bekle geliyorum bekle. Bekle celladın olacağım bekle. Amına kodum çocuğu. Hop. Oranınki yok mu ya? Onun... Hayır yanlış oldu. Hop. Lan dur şuraya. Oğlum diyorum ki şu amına kodumun gemisine dön.
You got no backbone.
Sal beni artık. Oğlum bu da hiç mi vurmaz ya? Ananı sikmedim mi şimdi? Lan manyak pezevenk. Ha, neyse atlarken binerken şey olduğu için rahatız. Ee, canımız dondurulduğu için rahatız. Sıkıntı yok. Şimdi ananızı sikmedik mi?
Elizabeth!
All right.
Aa pezevenge bak lan buraya geliyor. La oğlum siz hayırdır? Ananı sikeyim neler neler oluyor.
There! That one!
Done.
Go ahead.
Sure thing.
Yavşağa bak lan. Oğlum bu silah kullanması zormuş ama ha. Vallahi öbür silahla daha iyiydik. Ee, bu kadar mı? Geri mi döneceğiz?
The Lord judges, I act.
Aha. Dur bir dakika. Bak bende ne var? Tut. Bak bak bekle. Amına kodum çocuğu. Tamam bunu da geri alalım. Tamam. Şuradan tak. Tak. Nice. Miss Elizabeth. Buyurun. Nasıl koydum sana ha? Nasıl koydum sana?
Elizabeth?
<sighs> Child's play.
Çocuk oyuncağı hadi bakalım.
It's done.
Helal kız. Para ve maymuncuk severim. Güzel. Ve let's go.
First Lady Zeppelin ne bileyim.
When you were unconscious on the beach, you kept repeating a woman's name. Anna.
Bana da kadın katili dendi
I don't want to talk about that.
I, I'm sorry, I, I shouldn't have pried.
aslında. Hadi bakalım.
Where are you from, Mister DeWitt?
New York.
What did you do there?
Business much like this. Something that really caters writing on a resume.
It was a fine thing you came along when you did.
How do you think I ended up here? I gambled, and now I owe money to men you don't want to be in debt to.
Bu arada mermimiz de bitmek üzere ha.
I come here to pay it back. Me busting you out. What do you think that was? Charity?
Who sent you?
Somebody who was willing to take my marker in exchange for you.
Hadi bakalım. Bu makineli tüfek de bok gibiymiş bu arada ya. Hadi geliştirmelerini falan alayım bunun da. Abi bok gibi ya. Öbür silah çok daha iyi abi. Bak şuradaki galiba. Ki bunun başarımı da yok galiba. Adam vuruyor vuruyor hiçbir şey demiyor. Onu ben anlamadım açıkçası. O yüzden eski silaha geri döneceğim abi. Çok gereksiz oldu bu. Vallahi çok gereksiz oldu. O yüzden değiştireceğim. Usta Carmine'i versene bana ya. Heh. Carbine. Ver ya. Oh. Yemin ediyorum.
Oh.
Ee, daha azına sahip. Ulan bunu da aslında alabiliriz ama bunu alamıyoruz gerçi. elli üç bu. iki ile kaçırıyoruz da. Zaten karga tuzağı istiyorum. Bu mu geldi? Tuzak yardım mı? Anlıyorum abi. Baksana abi şu silahın güzelliğine. Baksana abi, baksana. Şu silahın güzelliğine bak. Vallahi çok rahat ya bu karbin. Öyle çıkma, vururum ağzının üstüne. Deminki makineyi soymayı unuttum bu arada.
Want to hold on to this?
Hop alırım.
Great.
Dur. Hadi bakalım sende neler var. Ee, yok. Ha, yüzde yedi. Ulan bu iyiymiş aslında. Not bad bir geliştirmesi varmış da. Yine de bu o silahın kötü olduğu gerçeğini değiştirir mi? Değiştirmez tabii ki de. Ee, havalimanı falan okey. Şuna bir bakalım.
Oh.
Bir şey gelmedi sağ üstte bildirim. Hadi bakalım. Dollar bill. Sana da bakalım. Yani cephane satıyorum be oğlum sadece. Aa, bunu soyamıyoruz tabii. Okey. Biraz tuz fena olmazdı aslında. Dur bakayım. Tuzu hanginiz veriyor lan? Hanginiz tuz satıyor? Tamam dur. Yüzde yüzlesene beni. Artı altmış yedi çıkar herhalde. Yok, zarara girdik. Biraz zarara girdik ama biraz fazla tutan tuzumuz oldu en azından. Öyle düşünelim. Nötrledi. Gereksiz bir hamle miydi?
So, looks like they call you the false shepherd.
Değildi. En azından tuzumuz var.
And you the lamb.
Let's not call each other that.
Suits me.
How do you figure they'd know you'd be coming?
<laughs>
Either they've got a prophet on their side, or them that hired me also wrote the
Har har.
Har har.
signs.
Why?
Got me.
Niye canlanacak gibi duruyor bu? Şu gözlerden bizi izliyor zaten muhtemelen pezevenk de. Ee, tuzu arttırmam şart abi. Tuza basacağım. Güzel. Hemen de oturdu paşam. Hemen de oturdu. Ee, arka taraf açılmıyor mu? Hayır. Okey. Tamam. Konsolu kullan. Bölgeyi terk et.
You all right?
I want to see Paris. I want to see everything.
It's up to you now. There's no one...
Wait, what is that? forty north by seventy-four west. That's not Paris, that's New York.
Aa.
How'd you know that?
One thing I had in that tower was time, Mister DeWitt. Time to study things like geography.
I owed money, and there's a fellow who... He offered to wipe away my debt in exchange for you. Come on.
Hey, ağlayarak beni bu plandan vazgeçirebileceğini düşünüyorsan oldukça haklısın.
Come on. Everything's gonna be okay. Will you just turn around and talk to me and we can...
Bizi öldürmese var diyeceğim de onunu. E kanka, ben seni satacağım dersen ne yapmasını bekliyorsun ki? Yani ne, ne yapacaktı? Tabii ki de şey yapacaktı, kaçmaya çalışacaktı. Yani kız zaten tutsak sen de gidip başka birine tutsak edeceksin. Yani. Ha, ne oldu? Ama sıkışınca hemen birazdan başlar. mister David, wake up. Aa, direkt sattı bizi galiba, dur. Ananı. Ne oluyor lan? Wakey wakey ananı. Aa, orospu çocuğu.
Oh, shit.
Oo.
Oo. Saygılar.
Daisy, fresh air did the trick.
Saygılar.
This one's awake.
So you're this false shepherd we've been hearing so much about. Caused a mess of trouble at the raffle.
You Fitzroy?
Öyle mi olmuşum?
Nothing but.
I got no quarrel with you or your Vox Populi.
Evet lan. Doğru, bunu gördük.
This is my airship you're hanging me out of, and I got perilous need of it.
Really?
Ha, herhalde bu bölümün şeyi de bu.
'Cause it sure looked like old Comstock's airship to me.
Boss'u bu, bu olacak.
Listen, I ain't looking for a fight.
There's already a fight, DeWitt. Only question is, which side you on? Comstock is the god of the white man, the rich man, the pitiless man. But if you believe in common folk, then join the Vox. If you believe in the righteous folk, then join the Vox.
I just want my ship.
And the Vox shall give her to you. But first, you must help the Vox. Down in Finkton, there's a gunsmith who can supply weapons to our cause.
Ee,
Get our guns from him, and you shall have your ship back.
herhangi bir seçim şansı sunulmadı bize. Oo. Silahlarımız var mı hala üzerimizde?
Better find Elizabeth before she lights out of here.
Var. Garip. E demin şeydeydik biz. Çalışan insanlar falan gördük. Elizabeth'i bul. Amin. Amin. Bütün oyun Elizabeth'i arayacağız zaten koyayım. Anlaşılan. Okey. Ee, evet arkadaşlar. BioShock Infinite'in bu bölümü bu şekildeydi. Bakalım bir dahaki bölüm başımıza neler gelecek. İzlediğiniz için teşekkür ederim. İyi günler dilerim. Bay bay.
Been fighting ways to get away, to see you again, see you again.